Ve tam bir afet durumuyla karşı karşıyayız. Ülkece seferberlik halindeyiz. Ee, bütün vatandaşlarımıza, tüm halkımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız en az can kaybıyla bu yaraları hızlıca saracağız ee, ve ülke olarak toparlanmamıza e, gayret edeceğiz ve bunu başaracağız diye umut ediyoruz. Bu tabii ülke olarak yaşadığımız ilk felaket, ilk afet değil. Ee, görünen o ki e, coğrafi koşullar da göz önüne alındığında son da olmayacak. E, dolayısıyla bizim toplum olarak, ülke olarak artık bir an evvel öncelikle yetkililerin, e, daha sonra bütün vatandaşlarımızın da bu konuya duyarlılığını ciddi anlamda artırması gerekiyor. Beklenen bir büyük İstanbul depreminden de bahsediyoruz. E, yine nüfus yoğunluğunun yüzde yirmi belki otuzunu etkileyecek bir durumdan bahsediyoruz. E, bu sebeple bir an önce gerekli önlemleri alıp gerekli çalışmaları yapmamız lazım. E, Gaziantep Nurdağ ilçesi başkanımıza, ilçe başkanımıza henüz ulaşamadık. E, Kahramanmaraş Teşkilat Başkanımız ailesiyle birlikte göçük altında olduğu bilgisi bize ulaştı. E, kendilerinden iyi haberler almayı umut ediyoruz. Çalışmalara devam ediyoruz. E, bunun yanı sıra bütün hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, e, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. E, bu tip durumlar bizim toplumsal olarak kenetlenmemize vesile olmalı. Duyarlılığımızın arttığı günlerin olması gerekiyor. E, o yüzden bölgede e, ilgililerin, bölgedeki e, yetkililerin yönlendirmeleri vesilesiyle hareket etmek hepimiz için hayati. E, bütün toplumun da bu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Umarız yardımlar hızlı bir şekilde ulaşacaktır ama şunu görmüş olduk. Yıkılan binaların yüzde sekseni iki bin yılı ve öncesi yapılar olduğu söyleniyor yetkililer tarafından. Dolayısıyla depremin değil aslında afetlerin değil, yapıların öldürdüğü, yapıların insanları yaraladığı bir felaketle karşı karşıya kaldığımızın bilincindeyiz. Bu e, daha önce almadığımız derslerin faturasını ödediğimiz, toplumsal olarak faturasını ödediğimiz bir süreç. O yüzden bir an önce bu noktada gerekli adımları e, atmamız gerekiyor. Bölgeyle teşkilatlarımız irtibat halinde, yakın iller, çevre iller bölgeye intikal ediyorlar. Ee, orada gıda yardımı ile ilgili, gıda dağıtımı ile ilgili ellerinden gelen bütün yardımları yapacaklar. Bütün teşkilatlarımız enkaz altında, göçük altında kalmış, yardım bekleyen insanlarımıza yardım ulaştırmakla şu anda e, sorumlular ve bu konuda görev aldılar, çalışmalar yapıyorlar. Çok sayıda teşkilatımız dışından gönüllü başvurular oldu, gönüllü insanlar katılmak istediler. E, halkımızın bu duyarlılığı da bizi Bütün bu afetin içerisinde aslında mutlu eden bir şey olmuş oldu. Toplum olarak birlikte olacağız, kenetleneceğiz. Gün siyasetin üstünde, gün fikirlerin üstünde, gün her şeyin üstünde birlik olma günü, e, beraber olup yaraları sarma günü. Türkiye'nin geçtiği bu acılı süreçten bir an evvel kurtulmasını, yaralarını sarmasını ve güzel günlere kavuşmasını umut ediyoruz. Parti olarak, teşkilat olarak e, hijyen malzemeleri, çocuk bezi, gıda, e, içlik, battaniye gibi elimizden gelen bütün yardımı biz de bölgedeki e, depremzede kardeşlerimize ulaştırmak için gerekli adımları attık. E, süreç boyunca da yardımlarımızı devam ettirmeye çalışacağız. E, ama biz üzerimize düşeni yapacağız. E, ne kadar yardım edebilirsek o kadar oradaki insanlarımızın yaralarının erken sarılacağını gösterir. Bu yüzden bütün toplumumuz çok duyarlılığını artırıp elinden geldiğince bu derin meseleyi çözmek için elini taşın altına sokmalıdır diye çağrıda da bulunmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.